Bugün masiyet dolu bir hayat içerisinde yaşıyoruz. Her tarafımız günah, her tarafımız isyan. Müslüman kendini muhafaza etmeli. Ne ile muhafaza edecek? İman ile, inancı ile kendini muhafaza edecek. İmanını her daim diri tutarak, tazeleyerek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ceddidu imanekum buyurdu. İmanınızı tazeleyin, imanınızı yenileyin. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum ya Resulallah nasıl yapalım deyince La ilahe illallah bu sözü çokça zikrederek, ama bunu sadece dilde değil kalbin ile tasdik edeceksin. Söylediğin her bir söz dilden çıktığı gibi kalpte onaylanacak. Kıldığın namaz, Allahu Ekber dediğinde bunu sadece şeklen yapmayacaksın, ruhen hissedeceksin. Eğer ruhen hissetmezsen kıldığın namazın hayatına etkisini göremezsin.